Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
E abi eğimi iyi olmayan sürmesi lazım aslında.
Sen sonra bilmiyorsun Fatih.
Onun için
Aynen öyle.
O zaman Fatih, Fatih <laughs> devam etsin.
Semih.
Oğlum çatıda kaldım ben. Ne oluyor aman ha.
Ama ak akalın çağırın.
Evet beyler, şuradan üstümüz başımızı koruyup şeyler toplayalım.
Bak hele.
Aha bot yakaladım valla.
Abo.
İnşallah gebersin abi bottan.
Daha imkanım var benim
U
Bot değil Zafer abi
ya.
M P ne la?
öldü.
M dörtte mi U M P mi?
U M P U M P.
Zafer abi, Zafer abi öldürüyorum sen bot. Ne gülerim vallahi bilemez bu.
Komiksin.
Oğlum bana öldürdüler öyle deme. Çok vuruyorlar amına.
At ya ciddi misin?
Benim benim ne haberim var lan?
Oğlum çok vuruyorlar.
İki gün alay konusu olur amına koyayım.
Böyle Pochinki'den kill çıkmadı. Burada şu an birileri var gibi görünüyor durum. Ve evet, aynen öyle. Şu an fight'ımıza başlamak üzere. Oy bizimleri düşürdüler.
Eyvah eyvah eyvah.
Oha Fatih de düşmüş. Oo
Açıkta yakalandım. Duvar
La bak
çok sıkıntı.
arkası.
ortadan giden kim amına koyayım?
Abi sakin oyna, tamam mı?
Ha.
Ben şu an dört göz adam arıyorum. Ha gördüm birini.
Bot
Tamam bu yattı, bu yattı, sakin, sıkıntı yok. Hadi diğeri de önümde.
Biri bende gel.
Tamam bu da yattı, sıkıntı yok. Abi sen şey Fatih'in şeyi kurtarsan ya.
Batın bir gel bakın buraya.
Semih Fatih'in şeyi kurtar ben.
Nasıl bayağı düştü ya. Ha sizik.
Tut birini. Ben koruyorum.
Allah.
Tam gördüm onu da. Vuramadım. Geliyorsun. Tam gitti, o da gitti, onu da yatırdım.
Kimi tuttum bilmiyorum.
Ha, nerede?
Tamam tamam.
Dur dur. Şunu bir bitireyim.
Seni yatırım o.
Uzak sen direkt.
Tamam dur abi bir dakika.
Fatih öndeki sen.
Şöyle buzumuzu alın. Siz bir kaldırın onu.
Abi solda. Yanlış attım lan neyse.
Maç önümüzde bir. Çıkalım.
Semih birini kaldır. O diğerini kaldırır zaten. Adam şurada gördüğüm gibi geldi demin. Bir bakacaksın oraya. Sizi bekliyorum. Tek başıma oynamayın. Benim adamı bitirdin helal.
Helal. Gel gel.
Güzel fight döndü burada. Sevdiğim böyle şeyleri severim bilirsiniz. <clears throat> Şu lootlara bakalım ya.
Bra yanlış info hayat kararıdır.
Aa yapacak, yapacak hiçbir şey yok.
Öldü mü hepsi bilmiyorum.
Öldü öldü. Ha P C kalmış. Ha bot lan bu. Güzel temiz. Lootlara bakalım.
Nerede?
Zafer sayesinde ayaktayız bakalım hadi.
Hep benim sayemde hayatta kalıyorsunuz oğlum siz.
Almadın mı abi?
Aldım aldım.
Tamam.
Aferin. Aferin oğlum.
Eyvah eyvah kaldık.
Abi bana aramaya Aha güzel.
Her her oyun arabaya bir şeyler oluyor ya. Her oyun oluyor ya. Drop fight yapacağız böyle, bakalım drop'tan ne çıkacak.
Tamam tamam.
Saat sabah çok geç olduğu için fazla yüksek sesle konuşamıyorum.
Vay.
Av kaldım.
Şey kalmadı ya.
Bir şeye gidelim ya.
Genç fişek attılar. Abo kastı.
Sıkıntı yok. Bir şey önümüzde.
Ev durmuş lan, bok alırız be. Ada yatıyorlar.
Aynen.
Ses çık. <laughs>
Yerine bayılttım ben içeride. Arkaya biraz damage attım.
Bir tane vurdum.
Arkaya halledin. Ben ön, öne bakıyorum. Arkaya halledin bak, evin, içi, evin tarafları bende. Ses. Ses alamıyorum diyecektim. Adam ölmemiş. Aha bu da burada.
Okey.
Tamam. Bunu indirdik. Sıkıntı yok. Şu arkayı da bir temizleyeceğim.
Biraz. Öldü lan bunlar.
Arka temizlendi mi? E tamam o zaman.
Ha.
Hiç güzel bir loot yok.
Tamam tamam. Gidiyorlar gidiyorlar.
Bir bomba deneyeceğim. Bak ses geliyor lan bir yerden.
Ya sağdan bakın geliyor.
Aha. Damage attım biraz.
Çok vurdum lan.
Çok uzak ya. Oğlum, öl oha oha anlamayacaksınız lan. Ölmüş amına koyayım bak ya. Helal. Ben bir arka bir şeye bakacaksın ya.
Öldü amına koyayım.
Bakil nerede?
Bilmiyorum lan.
Öldü.
Öldü.
Tepeden biri iniyor. Tepeden biri iniyor.
Bilmiyorum.
Ders sen
Geldi.
Kayada, kayada.
düştüm desen ama.
Oy vuramadım.
Zaten bug'ıyla ezdi ya bana.
Bekliyorum adam ben.
Bak, önümde adam var benim, çabuk olun be.
İyiyim böyle diyorum ben de.
Ne bileyim.
Oğlum bu kadar sıktım ölmedi ne olur.
Nerede adam?
Önümde abi, önümde kayada. Birine yatırdım. Oy tik var yanımda.
Düşme.
Tam tam.
Helal.
Benim sprey bak, biri kayada, biri karşıda ağaçta.
Geliyorum lan.
Ben bir geri çıkmam lazım, can bassın.
Yanarak ölecek o.
Çok oyalandık burada ya.
Ananı s**.
Çok oyalandık. Lan kaya. Lan kaya öldü dediniz bir de bana ya. Bu can bassın.
Nerede sıkıyor?
Kayada birisi.
Buzdaki bay.
Çok oyalandık burada ya.
Bayıdaki daha duruyor. Vurdum bay.
Oğlum.
Bomba gitmez lan buraya.
Gitmez. İki adam bizi ne uğraştırdı ya. Bak bir önümüzdeki kayada çok güzel. Aynen.
Vallahi ben birini bayılttım da.
Sol, solda bir kişi daha var la o buzun orada.
Solda iki tane abi.
He, dava orada.
Şu aradan görüyorum gibi adam ama.
Bayılttım da kaldırıyor.
Aha. Oha oha değilen gibi. Bak sol iki, sol iki buzda, önümüzde bir.
Sol sola vuruyor.
Abi solda diyorum bir kişi daha var.
Abi diyoruz ya bir saattir, sen anlamıyor musun?
Bu baydığımız adamı kaldırıp duruyorlar bak, solda bir kişi daha var.
Tamam iki kişi var orada. Ya amanı sikerim, kayayı araştırıyorum ben. Araştıracağım şimdi bir dakika.
Kapattım. Ha, açılıyor.
Sol sıkıyor. Sol hallediyorsun. Tam sol bitti. Sol komple ikisi, ikisi düştü solun.
Ya hangi haydi?
Solun ikisi düştü. Solun ikisi düştü. Gayı helal be.
O da bitti.
Helal be.
Helal. Loot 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 böyle süt. Anam loot bana bak. Ha.
Anam loot'a bak.
Bizon bir gidiyor var ya.
Of of of. Bu buktu kalmış.
Oğlum adam var mı ki lan onun içinde?
Adam bak.
Abi botu severim.
Sağ sol yaptım yine öldürdü amına koyayım.
Kaçırırım lan oğlum. Botu bana benim işim.
Vallahi bak daha o bu.
Oh ne oluyor lan orada?
Ne lan?
Dikkat edin. Dikkat edin.
Lan kafa açın.
Bir bomba deneyeceksin.
Oğlum kimse yok ki oğlum ya. Sadece araba bukta kalmış gibi. Bir yakınlaşayım bakayım. Ah şu karşıdaki adam mı lan?
Ne oluyor bu arada?
Ha motormuş amına koyayım ya.
Bana söyleyeyim.
Boş boşuna sıkıyoruz. Arabaya bak, arabaya nasıl bukta kalmış. Araba sesi geliyor, araba sesi geliyor.
Önümüzde.
Önümüzde.
Ağacın arkasında ananı sikeyim, ağacı fare inmiyor.
Şurada.
Fare, fare indiremiyor. Ha indirdim.
Lan oğlum.
Tepeye var.
Oo tepede de var.
Tepede.
Tam solda bayılttım. Allah bayılmamış. Oğlum bayıldı sandım. Evet beyler. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bundan ayrıymış ya.
Güzel bir oyun çeviririz mi düşünüyorum. Sabah saat çok geç olduğu için bağıramıyorum. Evde yatanlar var. Allah'a emanetsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.